16. sorumuzdayız. Bir pastane çörek ve kurabiyelerden oluşan iki çeşit servis tabağı hazırlıyor. Servis tabaklarının birine iki tane çörek yazalım. İki tane çörek, galiba ben acıktım arkadaşlar. Az önce de öyle bir tane kekli poğaçalı soru vardı, kurabiyeli. Vallahi canım çekmişti. Artık varsa böyle güzel yapan gönderebilir. Yazabilirim arkadaşlar kargo numarası için adresi falan. Evet, ellerinize sağlık şimdiden. Diğerine de 3 tane çörek koyuyormuş. Evet. Servis tabaklarından bir tanesine 2 tane çörek, diğerine de 3 tane çörek koyuyormuş. Peki ve her tabağa çörek sayısının 2 katı kadar da kurabiye. Of, gene geldi böyle çıtır çıtır olsa. Madem 2 katından 4 tane arkadaşlar kurabiye buna koyuyor. 2 katından 6 tane de kurabiye buna koyuyor. Yani bir tane arkadaşlar servis tabağım bu. Bir tane de servis tabağım bu olacak şekilde. Diyor ki bu pastane diyor toplamda 360 tane çörek ve kurabiye kullanarak 46 adet servis tabağı hazırlamıştır. Buna göre diyor içinde 2 çörek bulunan servis tabağı sayısı kaçtır? 2 çörek bulunandan x tane olsa arkadaşlar toplamda 46 tane servis tabağı hazırladıysa ikisinin toplamı 46 olması için 46 eksi x tane de buradan servis tabağı kullanmıştır. Toplamda arkadaşlar çörek ve kurabiye 360 ya. Toplarsak burada 6 tane var. 6 ile x'i çarparsak 6x. Toplarsak burada 9 var. 9'a 46'yı çarpalım. Evet. 9 çarpı 6'dan 54 gelir arkadaşlar. Sonra <laughs> bazen diyorum gerçekten 54 mü? 9 çarpı 4'ten 36. 5 daha 39. Beyin bazen yanıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Alakasız da şeyler söyleyebilirim. Sonra ne oldu? 9'da da bunu çarptık. Eksi 9x geldi. Toplamda 360'a eşitmiş. Yazalım. 360'ı bu tarafa atarsak 394'ten 360 çıkartırsak arkadaşlar 34 kalacak. Daha sonra evet burası tekrar bakalım. 394 müydü? Hemen bir daha bakalım. 9 çarpı 6 54 dedik. 9 çarpı 4 36. Evet 36'ya arkadaşlar 5 eklersek görüyorsunuz kaç yapar? 41 yapar. Dedim ya beyin gitmiş arkadaşlar. Maalesef Ceyhun hocanızın artık beyninin bir kısmı yok herhalde. Bilmiyorum. Yaşarsak devam edeceğiz. Neymiş burası? 414'müş. Eksi 360 yapacağız. Çıkartalım buradan. 4 geldi. 11'den 6 çıktı 5. Burada da zaten 0 kaldı, yazmaya gerek yok. O halde sol tarafta 54 kaldı. 6x'ten 9x çıkarsa eksi 3x. Karşıya atarsak artı 3x. Her iki tarafı da 3'e bölecek olursak aradığımız x yanıtı buradan 18 olarak bulunmuş olur.